Sebze ve meyveleri niye pahalı? Tarlayla raflar arasındaki bu fark neyden kaynaklanıyor? Efendim biz de uzmanına soracağız. Turkiye Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel Tavşan bizlerle birlikte. Yüksel Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Uğur Bey. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Yüksel Bey, ben hafta sonu markete gittim. İzleyicilerimiz bize mesaj gönderdiği zaman ben onun sağlamasını da yapmasını çok seviyorum. Ee, yeşil fasulye, bildiğiniz yeşil fasulye on dokuz elli büyük markette. Barbunya yirmi lira. Üzüm dokuz lira, domates sekiz lira. Üzüme baktım şöyle, dedim ki bir buçuk kilo tarttırsam dört kişilik bir ailenin yiyeceği büyük bir salkım üzüm. Bir oturuşta on beş, yani on beş lira verecekler o üzüme ve bir günde tükenecek. Bu fiyatlar niye bu kadar yüksek? Niye insanlarımız ucuz sebze meyve yiyemiyorlar Yüksel Bey?
Yani tabii maalesef fiyatlar bu sene e, bir hayli yüksek gitti. Özellikle meyve gruplarında yüksek gitti. Aslında sebze tabii fasulye spesifik bir olay ama sebze genelde o kadar e, pahalı değil bir süredir. Yani e, fiyatlar domatesde üç lira dört lira hallerde. E, salatalık çok konuşuldu ama Ağustos'un bu son çeyreğinde düştü. Yani hallerde iki buçuk üç liraya kadar düştü salatalık. Ya dolayısıyla bunlar bir şekilde e, bugün yarın perakendeye de kısmen yansıyacaktır. E, patates, soğan mutfağın temel ihtiyaç maddesi, hep beraber izledik şimdi sizin yayınınızda. Parakende de iki lira iki buçuk lira. Meyvenin kavun karpuzu iki lira iki buçuk lira. Uğur Beyciğim, dünya ortalaması ekonomik olarak üretimde eğer bir ürün işleniyorsa, yani paketlenip ambalajlanıp geliyor ise yüzde üç yüzü bütün uzmanlar normal görüyorlar. Yani bir e, bant sistemi yok ki üretimden ürünü yuvarlayalım tıkır tıkır marketlerin, parakendecinin raflarına düşsün. Ya arada bir yüksek maliyetler var. Bu yüksek maliyet ürünü taş olarak toplasanız bahçeden, tarladan işliyorsanız eğer üç lira tüketime maliyeti var. E bir parakendecinin karı var. Yani bu tabii tüketicinin alım gücüyle ilgili bir olay. Ama kabul etmek gerekir ki bu masraflar içerisinde böyle iki, iki buçuk, üç liradan aşağı ürün yemek mümkün gerçekten gözükmüyor. Yani Allah yardım etsin herkese diyelim. Ama mesela üzüm
Amin valla. Şimdi Yüksel Bey, yani bak diyorsunuz ki tamam çok güzel, hani alım gücüyle de alakalı diyorsunuz da ya ben Karun kadar zengin de olsam domates eğer iki lira tarladan çıkıyorsa Çanakkale'den oradan buradan, ben rafta markette dokuz liraya görmek istemiyorum onu Yüksel Bey.
doğru.
Dünyanın en zengin adamı da olsam dört katı beş katı yemek istemem onu yani, bu bir haksızlık gibime geliyor.
Şimdi bununla ilgili çok
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Çok haklısınız. Bununla ilgili somut önerimiz şu. Bir cümle somut önerimiz. Üretim, tedarik zinciri bu. Üretim, ürün, tedarik zincirinin Tarım Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı yetkilileri tarafından bu zinciri sürekli takip edecek birimlerin olması lazım. Çünkü arada kalite farklılığı var. Markalaşma çok olmadığı için hangi domatesi mukayese ediyoruz? iki liralık domates mi sekiz liraya on liraya satılıyor? Yoksa daha farklı bir domates mi satılıyor Uğur Beyciğim? Bunu iyi tespit etmemiz lazım.
Denetim, denetim diyorsunuz Yüksel Bey, denetimin yapılması lazım.
Bunun için denetim bilerek, bilerek ve diyorum ki Tarım Bakanlığı sadece üç kişi ayıracaklar Uğur Beyciğim. Ticaret Bakanlığı birimi oluşturacak üretim tedarik zincirinde bizim burada aradığımız ne? Olmayan ürün pahalanır, yapılacak bir şey yok. Ama eğer birileri dokunuyorsa, fahiş fiyat yaratıyorsa, gerçekten haksız kazanç elde ediyorsa, hal grubu da dahil olmak üzere tespit edelim, gerekeni yapalım. Her türlü altyapı müsait. Ama ürünü doğru karşılaştırmak lazım. Bunun için de ürünün doğru bir şekilde takip edilmesi lazım. Somut önerimiz bu. Lütfen ürün takip bürosunu oluştursunlar. Varsa bir problem hemen parmak basalım. Yoksa güvensiz bir ortam yaratmak da gerçekten çok hoş değil. Bizim mesleğimizde fabrikasyon ürün üretmek mümkün değil. Yani üç var diye çalıştıralım, fiyatı arttıralım gibi bir şey yapamayız.
Evet.
Olmayan ürün, ürün olursa olsun pahalanıyor maalesef.
Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel Tavşan'ın bugünün mesajını verdi. Denetim şart dedi. Çok teşekkürler Yüksel Bey, katkılarınız için saygılar.
Ben teşekkür ederim.
Umarız, umarız fiyatlar düşer, daha ucuza yeriz. Hepimizin menfaatine, hayatın içinde hepimizi yakından ilgilendiren